Şimdi devam edeceğiz sıradaki başlığımızla. Türk asıllı şarkıcı Ersoy Demir, Hollanda'da Orhan Gencebay'ın Hatasız Kul Olmaz şarkısını Felemenkçe seslendirdi ve o şarkı sosyal medyada yüz binlere ulaştı.
Hatasız kul olmaz.
Hou van mij, zoals ik ben.
Orhan Gencebay'ın Hatasız Kul Olmaz şarkısını Felemenkçe seslendirdi. O video sosyal medyada yüz binlerce kişi tarafından izlendi.
Geen lach, zonder zorgen. Laat me gaan, met verdriet.
Ersoy Demir Hollanda'da yaşıyor. on yedi yaşından bu yana düğünlerde sahne alıyor.
Alsjeblieft, vind me terug. Ik ben moe.
Halk sanatçısı Andre Hazes'in şarkılarını Türkçe seslendirdiği için Türk Hazes olarak tanınıyor. Demir'in amacı Türk müziğini Hollandalılara sevdirmek.
Hatasız kul olmaz.
Bizim Orhan babamızı, Ferdi babamızı, Müslüm babamızı, İbrahim Tatlıses'i ben Hollanda'ya tanıtmak istiyorum.
Türk Hazes şarkı sözlerini çevirmek için epey uğraş veriyor ve bu hiç de kolay olmuyor.
Sözleri bulmakta bayağı bir zorlandım ama e, sonunda başardım. Bazı parçalara üç ay uğraştım.
Demir seslendirdiği şarkılarla sosyal medyada büyük beğeni topluyor. En büyük hayali ise Orhan Gencebay'la düet yapmak.
Hou van mij.